Sevgili gençler hoş geldiniz. otuz iki günde T Y T Biyoloji kampında son hız devam ediyoruz. Geldik on üçüncü güne. Bu videoda seninle birlikte ne yapacağız? Şaka maka iki önemli üniteyi bitirdik. Biri yaşam bilimi biyoloji, diğeri ise hücre. Dolayısıyla bu videoda seninle birlikte özellikle ikinci üniteye ait karışık soruları çözeceğiz. Hücre, hücre zarı, hücre zarından madde geçişleri, organeller, çeşitli hücresel yapılar, bunları ilgilendiren sorular. Tam Ö S Y M mantığıyla hazırlanmış sorularımıza istersen vakit kaybetmeden hemen başlayalım. on dördüncü testimiz değerlendirme bir adı altında ve birinci sorumuzdan başlıyoruz. Şekilde karbondioksit, kalsiyum, glikoz, sodyum ve potasyum iyonlarının hücre zarından geçişleri modellenmiştir. Modellemede molekül isimlerinin büyüklüğü, molekülün ortamdaki yoğunluğunu simgelediğine göre moleküllerden hangisinin taşınma şekli seçeneklerin hangisinde yanlış verilmiştir diye soruyor bize. A vitamini bu tarafta daha büyük yazıldığına göre burada daha çok, burada daha küçük yazıldığına göre daha az. Buna göre yağda çözünen bir molekülün fosfolipid tabakadan e, ne diyeyim süzülerek geçmesine ne diyoruz? Basit difüzyon diyoruz. Bu durumda A seçeneğindeki eşleştirme doğru. Karbondioksit gazı bu tarafta daha büyük, çok, bu tarafta daha küçük, az. Peki fosfolipitlerden gazların bu şekilde geçmesine ne diyoruz? Yine basit difüzyon diyoruz. Kalsiyuma bakalım. Kalsiyum bu tarafta daha çok, bu tarafta ise gördüğün gibi daha az. Kalsiyum iyonunun taşıyıcı protein ya da kanal proteininden ve çok olduğu taraftan az olduğu tarafa doğru geçtiği bu olaya ise kolaylaştırılmış difüzyon diyoruz. Basit difüzyon değil, yanlış. Çünkü kalsiyum gibi suda çözünebilen maddeler taşıyıcı ya da kanal proteinlerinden geçmek durumundadır. Aman dikkat. Peki glikoza bakalım. Burada daha çok, burada ise daha az. Glikozun çoktan aza doğru taşıyıcı protein yardımıyla geçişi kolaylaştırılmış difüzyon. Denizli seçeneği doğru. Sodyum, potasyum iki tarafta da eşit demek ki aynı büyüklükte yazıldığına göre eşit ve A T P tüketilerek geçtiğine göre bu da olsa olsa aktif taşımadır diyoruz. Buna göre Edirne seçeneği de doğrudur ve sorumuzun doğru cevabı haliyle C seçeneğidir. iki. Ökaryotik hücrelerde bulunabilen yapılardan oksijeni kullanabilenler, oksijeni üretebilenler hangi seçenekte doğru eşleştirilmiştir? Peroksizom hem oksijeni kullanabilen hem de üretebilen tek organeldir. Mitokondri oksijeni kullanan, oksijenli solunumda tüketen organeldir. Kloroplast ise fotosentez dediğimiz süreç ile oksijeni üreten organeldir. Buna göre gördüğün gibi sorumuzun doğru cevabı B seçeneğidir. üç. Canlı hücrelerde ribozomların farklı olmasını durumlarından hangileri sağlar? Ribozom nükleoprotein örneği olup yapısında hem ribozomal R N A hem de ribozomal proteinler bulundurmaktadır.
Dolayısıyla hem R R N A'da nükleotit dizilişi hem de proteinlerin amino asit sayısının sırasının ve çeşidinin farklılığı ribozomların farklı olmasında bir etkendir. Buna göre bir. R R N A molekülündeki ribonükleotitlerin sıralanışının farklılığı olur. iki. İçeriğindeki proteinlerin amino asit dizilişinin farklılığı olur. Peki sentezledikleri proteinlerin birbirinden farklı olması olur mu? Hayır. Protein sentezinde sentezlenecek olan proteinin şifresini D N A vermektedir. Kim aracılığıyla? m R N A aracılığıyla. Dolayısıyla D N A'daki ve dolayısıyla m R N A'daki nükleotitlerin sırasının ve dizilişinin e, ya da sayısının ve dizilişinin diyelim daha doğru olsun, farklılığı sentezlenen proteinlerin farklı olmasını sağlar. Ribozom değil. Buna göre sorumuzun doğru cevabı bir iki D seçeneğidir. Ve geldik seninle birlikte dördüncü sorumuza, hücre zarından madde geçişleriyle ilgili bir soru. Bir mantar hücresinin su miktarı değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Yukarıdaki grafikte bir, iki, üç ve dördüncü zaman aralıklarında mantar hücresi aşağıdaki ortamlardan hangisinde bir süre bekletilmiş olabilir? Birinci ortam hücremiz ile özdeş olan ortam olduğundan ötürü izotonik olmalıdır. Hemen bak hipo yazanları çizdim. İkinci ortamda hücremin su miktarı giderek azalmış. Hücrem büzüşüyor. Hücremin büzüşmesi için onu nasıl bir ortamda bekletmem gerekir? Hipertonik. A seçeneği bu yüzden gider. Peki sonrasında hücrem su almaya başlamış. Su alması için onu nasıl ortama koymalıyım? Hipo. Dördüncü zaman aralığında su almaya devam etmiş. O zaman yine nasıl ortamda olmalı? Hipotonik ortamda olmalı. Buna göre sorumuzun doğru cevabı gördüğün gibi Bursa seçeneğidir. Geldik beşe. Verilen organel ile ilgili kim verilmiş? Mitokondri. Son derece değerli, önemli ve kural olarak tüm ökaryotik hücrelerde bulunan A T P üreten organel. Hangileri söylenebilir demiş. bir. İhtiyaç halinde bölünür, sayısını çekirdek kontrolünde artırır. Aynen de öyle, doğrudur. iki. Yaşlanmış bu organeller kendilerini otoliz ile yok eder. Hayır, yok öyle bir dünya. Eğer ki mitokondri yaşlandı ve işini yapamıyorsa lizozom gelir onu parçalar. Bu olayın adı da otofaj olur. Yani bu ifade yanlış. üç. Hücreye giren fazla suyu kasılabilen ipliksi yapıları sayesinde dışarı atar. Bu da kontraktil kofulun vazifesidir. Mitokondrinin böyle bir görevi yoktur. Ha, mitokondri ne yapar? Kasılgan koful yani kontraktil kofula gerekli A T P'yi temin eder ama onun işini yapmaz. dört. Bulunduğu hücrenin metabolik faaliyetleri hızlanırsa krista sayısı artar. Evet, gerekliyse krista sayısını arttırabilir. Eğer ki krista sayısını arttırdığı yetmiyorsa çekirdek denetiminde bölünüp kendi sayısını da arttırabilir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı bir dört Ceyhan'dır.
Ve altıncı sorudayız. Glikoprotein ve glikolipid tabakası hücreye özgürlük kazandırmakta. Ayrıca hücrelerin birbirini tanımasını sağlamaktadır. Yapılan bir kanser araştırmasında kanserli bazı hücrelerin glikoprotein ve glikolipid moleküllerini üretemediği ve bu durumun hücrenin kontrolsüz bölünmesine sebep olduğunu göstermiştir. Buna göre kanserleşen hücrelerde aşağıdaki organellerden hangisi görevini yerine getirememektedir? Şimdi glikoprotein ve glikolipidlerin üretimini yapan organel düşünülecek. Bu organel kimdir? Golgi aygıtıdır. Bu durumda Golgi aygıtı görevini tam olarak yapamamaktadır. Buna göre sorumuzun doğru cevabı Adana seçeneğidir. Ve seninle birlikte geldik yedinci sorumuza. Uzun bir soru ama dediğim gibi tam sınav mantığına göre hazırlanmış bir soru bu da. Biyoloji laboratuvarında bitki ve al yuvar hücresi, yani biri hayvan hücresi, diğeri ise bitki hücresi kullanılarak hazırlanan düzeneklerin başlangıç ve son durumları aşağıda şematik olarak gösterilmiştir. Bitki hücresi turgor haline geçtiğine göre bulunduğu ortam bitki hücreme göre hipotonik olmalı. Çünkü hücrem suyu almış. Hücrem suyu hangi ortamda alır? Hipotonik ortamda alır. Demek ki ortam hücreme göre hipotonik. Peki hücrem ortama göre nasıl? Bir de öyle söyleyelim. Hücrem su aldığına göre hipotonik ortama bırakılan bu hücre suyu aldığına göre demek ki hücrenin de kendisi hipertonik ki suyu aldı. Hücre hipertonik, ortam hipotonik. Şimdi geldim diğerine. Alyuvar hücresini koymuşum. Su almış, şişmiş, gördüğün gibi bon diye patlamış. Patlamasına verdiğimiz isim hemoliz. Peki bitki hücresi hangi ortamda su alır, şişer ve patlar? Hipotonik ortamda. Peki yani hayvan hücresi, pardon özür dilerim, hayvan hücresi. Aynı bitki hücresinde olduğu gibi zaten o da. Peki bu durumda benim al yuvar hücrem ortamına göre nasıl kaldı? Hipertonik kaldı ki suyu aldı. Anladın mı? Suyu alan hipertonik özellikte, suyu veren de hipotonik özellikte, gördüğün gibi. Şimdi bitki ve alyuvar hücrelerinin başlangıç ve son durumlarına göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz diye sormuş bize. A. Bitki hücresi hipotonik ortama bırakılmıştır. Aynen de öyle. B. Alyuvar hücresi kendine göre az yoğun ortama bırakılmıştır. Evet, hipotonik ortamda, yani kendine göre az yoğun bir ortamda, doğru. C. Bitki hücresinin son durumda ozmotik basıncı başlangıçtaki ozmotik basınca göre daha düşüktür. Her yeri su, suyla dolmuş. Suyu alma isteği ne yapar? Azalır. Su içtikçe suyu alma isteğim ne yapacak? Azalacak. Aynı onun gibi. Buna göre Ceyhan'daki ifade de doğru. D. Alyuvar hücresi çeperi olmadığından hemoliz sonucu patlamıştır. Evet, çeperli hücreler hemoliz olmazlar, turgor olurlar. Çepersiz hücreler ise maalesef hemoliz sonucu patlar, ölür giderler. Alyuvar hücresi başlangıçta hipertonik ortama bırakılmıştır. Hayır. Alyuvar hücresi nasıl ortama bırakıldı dedik? Hipotonik ortama bırakıldı dedik. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı da haliyle Edirne seçeneği olmaktadır. Ve geldik sekizinci sorumuza. Habitatındaki potasyum derişiminden bin kat daha fazlasını hücre içinde bulunduran bir tür su yosunu olan Nitella alg hücresinin yaşadığı ortama. Şimdi bana şunu söyle, bu Nitella alg hücresi yaşadığı ortamdan bin kat daha fazla e, potasyum iyonu barındırıyorsa bunu neyle sağlıyor? Aktif taşımayla sağlıyor. Aman dikkat. Peki uygulamalarından hangilerinin yapılması Nitella alg hücresinin potasyum iyonunu taşıma hızını etkiler diye sormuş bize. Hidrojen iyonu ilavesi yaparsam pH derecesi değişir. Bu durumda aktif taşıma taşıyıcı proteinler sayesinde gerçekleştiğinden dolayı olumsuz etkilenir ve taşınma hızını etkiler, doğru. Bazik madde eklersem yine pH'im değişir. pH'in değişmesiyle birlikte aktif taşımada rol oynayan taşıyıcı protein denatüre olabilir. Dolayısıyla olayın hızı etkilenir. Doğru. Sıcaklığın sürekli artırılması, evet düşünelim. Yine aktif taşımada görevli taşıyıcı protein, proteinin denatüre olmasına sebep olur ve olayın hızını etkileyebilir. dört. Ortamda potasyum iyonu yoğunluğunun sürekli başlangıçtaki değerde tutulması. Bu durum tabii ki de taşınma hızını etkilemez çünkü olay zaten aktif taşıma. Buna göre sorumuzun doğru cevabı ne olacak? bir, iki, üç Denizli seçeneği olacak. Ve geldik ve geldik seninle birlikte dokuzuncu sorumuza. dokuzuncu soruda diyor ki hücre içi yoğunluğu yüzde on beş olan özdeş beş bitki hücresi. Yoğunlukları farklı beş farklı ortamda bir süre bekletilir. Buna göre seçeneklerdeki hücrelerin son durumları hangisinde yanlış verilmiştir diye soruyor bize. Bakalım yüzde yirmilik ortam hücrem yüzde on beş. Bu durumda hücrem ne yapar? Suyunu kaybeder. Hücrenin suyunu kaybetmesi durumu sitoplazma büzüşmesi anlamına gelen plazmoliz olarak nitelendirilir. Doğru. Bakalım turgor demiş yüzde on, yüzde on beş. Bu durumda su hücreme doğru girer ve hücrem turgor haline geçebilir. Doğru. Devam ediyorum. yüzde otuz, yüzde on beş. Hücrem suyunu kaybeder ve büzüşür. Plazmoliz der miyiz bu duruma? Evet deriz. yüzde on beş, yüzde beş. Hücrem su alır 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 ve hangi hale geçer? Turgor haline geçer. Niye hemoliz olmaz? Çünkü bu hücrenin bitki hücresi olup çeperi var. Dolayısıyla bitki hücresi hemoliz olmaz. Buna göre bu ifade yanlış. Değişmez. Evet, çünkü kendisiyle özdeş bir ortama konmuş ozmotik denge halinde ve evet durumu değişmez ve uzun süre canlılığını izotonik çözelti diyebileceğimiz Edirne'deki çözeltide koruyabilir. Evet, şimdi geldik onuncu sorumuza. Biyoloji laboratuvarındaki madde geçişleri ile ilgili aşağıdaki düzenek hazırlanmıştır diyor. Biyoloji laboratuvarında hazırlanmış. Düzenekte deney sırasında yapılacak değişiklikler ve bu değişikliklerin sonuçları ile ilgili seçeneklerdeki ifadelerden hangisi yanlıştır diye sormuş bize. Bakalım.
Saf su bulunan kola, yani nereye? Şu tarafa pardon. E, sükroz ilavesi yapılırsa, buraya sükroz koyarsam ne olur? Madde yoğunluğu artar. Şimdi bak normal şartlarda su bu tarafa geçecek. Ama e, üzerine ağırlık konarak durum dengelenmiş gördüğün gibi. Peki ben bu tarafa sükroz çözeltisi koyarsam ne olur? Su geçişi azalır. Mesela bir ok gitti. E, bu durumda bu, bu tarafa doğru bir baskı uygulanır değil mi? Evet. Peki şimdi bak ne diyor? İlavesi yapılırsa düzeneğin iki kolundaki sıvı seviyesini eşit tutmak için, eşit kalması için zaten bu tarafa doğru kayma eğiliminde, o zaman X ağırlığını ne yapmam lazım? Yarısını örneğin veya bir kısmını örneğin kaldırmam lazım. Daha hafif bir şey koymam lazım ya da. Ne diyor bak, X ağırlığının arttırılması. Eğer ki sen burada X ağırlığını arttırırsan tam tersi bu tarafa doğru şöyle bozarsın dengeyi. Buna göre bu ifade yanlış. B'ye bakalım. Sükroz çözeltisinin koluna, şurayı temizleyelim. Sükroz çözeltisinin koluna diyor. Sükroz ilave edilirse, yani buraya daha çok sükroz katarsam daha çok su geçer. O zaman ne yapmam lazım? X ağırlığını arttırmam lazım. Bakalım. İki koldaki sıvı seviyesini eşit tutmak için X ağırlığı arttırılmalıdır. Aynen de öyle. C. Sükroz çözeltisinin koluna saf su ilave edersem o zaman su geçişi azalır. Su geçişi azalırsa o zaman X ağırlığını azaltmam gerekir. Bakalım. İki koldaki sıvı seviyesini eşit tutmak için X ağırlığı azaltılmalıdır. Evet, azaltılırsa istenilen şey sağlanır. D. Düzenekteki sıvı seviyesinin eşit tutulabilmesi için pistona çözeltinin ozmotik basıncına denk X ağırlığı konulmalıdır. Zaten konulmuş ki bu düzenek dengede duruyor değil mi? Doğru. E. Sükroz çözeltisinin kolundaki piston ve X ağırlığı kaldırılırsa, bak sükroz çözeltisinin olduğu tarafta bunu komple kaldırırsam ne olur? Su bu tarafa geçer ve bu tarafta sıvı seviyesi yükselirken buradaki sıvı seviyesi iyice aşağıya doğru iner. Saf su bulunan, bulunan koldaki sıvı seviyesi düşecektir. Aynen de öyle düşecektir ve buna göre son sorumuzun cevabı da Adana seçeneği olur. Evet, seninle birlikte hücre ünitesinin değerlendirme testlerini çözüyoruz. Bu testler dediğim gibi son derece önemli. Lütfen soru çözümlerini ihmal etme. Kısa tekrarlar ve soru çözümlerinde seni görmek istiyorum. Yorumlarda seni görmek istiyorum ayrıca. Yorumlara bekliyorum. Kamp ile ilgili düşüncelerin, çalışmaların nasıl geçiyor lütfen bana yaz. Peki bir sonraki derste ve videoda görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak, sağlıkla kal ve hoşça kal.